Herkese merhaba, ben Hilayda Karakök. Bugün size fantastik hikaye yazarken hangi dünyaları kullanabilirsiniz, dünyanızı nasıl tasarlayabilirsiniz biraz ondan bahsedeceğim. Ee, aslında ben fantastik hikaye yazarlarına öncelikle kısa hikayeler yazmalarını tavsiye ediyorum. Ee, ve bu kısa hikayeler için böyle sizi büyüleyen, cezbeden, içinde olmak istediğiniz bir fantastik mekan tasarlayabilirsiniz. Bu orman olabilir, sisli dağlar olabilir, gökyüzündeki bulutlar olabilir, yerin altındaki şehirler olabilir. Anlatmak istediğiniz temayı biraz barındırmalı ve biraz aslında bizim eski Türk yazarlarının da yaptığı gibi eğer içiniz, yani duygularınız kasvetliyse, böyle buhranlıysa ortamda ona göre kasvetli ve buhranlı olur. Tam olarak bilmiyorsanız nerede olduğunuzu, kafanız sürekli karışıksa, dağınıksa daha sisli olabilir, gizemli olabilir. Ve böyle e, sorulara yanıtlar arıyorsanız ve kendi içinizde, kendi dehlizlerinizde kayboluyorsanız o zaman böyle labirentler olabilir. O yüzden böyle bu tür fantastik öğeleri mekanınıza, büyülü mekanınıza dahil edebilirsiniz. İlk önce karakterler mi olur, hikaye mi olur, mekan mı olur derseniz sizi harekete çıkartan, sizi böyle kışkırtan şey neyse onunla başlayabilirsiniz. Ben bazen böyle bir dergi açıyorum veya işte Instagram'da böyle büyülü dağlara denk geliyorum. Ve o zaman dağlarda geçen bir hikayem geliyor içimden, e, ilham geliyor ve ondan sonra dağlarda geçen bir hikaye kurgulayıp anlatmaya başlıyorum. E, biraz böyle e, sanat ve üretim böyle akışla, işte yapmakla ve o enerjinin e, ortaya çıkmasına izin vermekle ilişkili olan şeyler olduğu için kendinizi tutmayın, çok fazla sorgulamayın. Size ilham veren bir coğrafyada e, bir şeyler geçen bir hikayeler anlatmaya başlayın. E, yolunuz açık olsun. Ürettiğiniz şeyleri bizlerle de paylaşmayı ihmal etmeyin. Dinlediğiniz için teşekkürler.